Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle gerçek hayattaki kombinimi yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Ama arkadaşlar ondan önce <laughs> sizlere yeni kedimi göstermek istiyorum. Adı Misty. Misty arkadaşlar çok tatlı. Yani bence çok güzel bir kedi. Huysuz kediden. Ben hatta çok beğenerek istediğimi sizlere söylemiştim. Bir tek arkadaşlar yani çok sevdi, bana çıkmayan bir tek arkadaşlar panda kaldı. İnşallah o da çıkacak. Çok tatlı bu arada Misty. Ben çok seviyorum yani açıkçası. Evet arkadaşlar şimdi ilk önce gerçek kombini yapmadan önce sizlere yine tatlı sadık dost yuvasını açacağım arkadaşlar. Şimdi aç diyor. O zaman hazırsanız şimdi açalım. Zaten 0 elmas diyor. Hemen basıyorum, açıyorum. İnşallah bakalım ne çıkacak. Ve yine huysuz kediden çıktı. Maalesef. Huysuz kedinin çıkmasını istemiyordum açıkçası. Yani neden derseniz arkadaşlar zaten bir tane var. Burada değil herhalde. Nerede onu da bilmiyorum. Zaten yani bir tane vardı. Keşke panda çıksa çok güzel olurdu. Buradaymış. Misty bu. Nerede o? Ha, galiba en altta. Bakalım, evet burada. Bu huysuz kedimizin ismi daha farklı. Bu mesela burada meraklı kişiliği. Ama Misty de ilgili. Yani bunun gibi farklı arkadaşlar. Bu huysuz kedimiz de farklı olsun ama. Bu arada ben daha <laughs> petlerimi büyütmedim. Yani neden büyütmedim bilmiyorum. Ama açıkçası arkadaşlar birazcık üşeniyorum. Olsun. Şimdi geri çıkartalım. Evet şimdi gerçek kombini yapmak ile başlayalım ama tabii ki de daha kolay olması için arkadaşlar hemen şuradaki kıyafetimizi giyelim. Atlet don takımımızı gördüğünüz gibi. Bu şekilde bunu giyeceğim. Gerçi burada yine aksesuar var. Pek bir şey değişmedi ama olsun. Ben yine bunları aksesuarlı yapmıştım. Hemen şu aksesuarlarını bir çıkartmak istiyorum. Küpesini de çıkartalım. Sonra eldiveni de çıkartalım. Tabii ki de ayakkabıyı da çıkartalım. Ve arkasındaki kanatı da çıkartalım. Tamamdır işte arkadaşlar, şimdi yapabiliriz. İlk öncelikle ten renginden başlayacak olursak ten rengim yine bu şekilde. İlk başta acaba bunu dedim ama arkadaşlar bu ten rengim bu şekilde. Sonra geldik yüz ifadelerine. Yüz ifadelerinde ise tabii ki de gözlerim bu şekilde değil. Yani bence bu şekilde olabilir. Evet yani en iyisi bu şekilde. Bir kere çillerim yok. Yani o yüzden evet bu arkadaşlar, bu diyelim. Yani böyle birazcık böyle kısık da bakmıyor. Yine normal. Yani normal insan suratı gibi. Şu an bakıyorum ve en uygun o gibi gözüküyor aralarından. Hala bakıyorum, evet. Şu sadece sevimli gözüküyor.
Ama tabii ki de yani daha gerçekçi olması için gözlerimden bundan yapacağım gözlerime. Sonra yani yanıma aslında kuşum var zaten biliyorsunuz miniş. Yanıma bir mesela sadık dost demeyelim de neydi bunların adı arkadaşlar? Yanında gezen bir şeydi. Senin arkadaşın gibi bir şeydi. Onlardan hangisi seçmek isterdim bilmiyorum. Ama yine bunu seçmek isterdim. Çünkü sevimli şeyleri seviyorum ve bu da çok tatlı. Duruş <laughs> olarak tabii ki de yani büyük değilim. Yani çocuğum. Ama tabii ki de bu şekilde de değil. O yüzden bunu mecburen seçeceğim. Sonra geldik saçlara arkadaşlar. Yine saçlarım da aslında bu şekilde. Zaten ben de bu yüzden bu saçı çok çok istiyorum. Çünkü çok güzel. Böyle zaten kahkülle değil saçlarım. Ama ben Violet'in saçını da çok seviyorum. Rainbow High'daki bildiğiniz üzere çok güzel arkadaşlar saçı. Yani benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü uzun, ben de uzun saçı çok seviyorum ama bu şekilde değil saçlarım ve bu kadar da uzun da değil. Ama yine uzun arkadaşlar. Tabii ki de dizlerime, yani diz kapaklarıma kadar da gelmiyor. O kadar da uzun değil ama yine çok uzun. Arkadaşlar en iyi şu an yani saçım bu, genelde at kuyruğu yapıyorum. Çünkü saçlarım çok uzun olduğu için rahatsız ediyor açık olması. O yüzden genelde hep at kuyruğu oluyor ve kahverengisi de aynen bu şekilde kahverengi. O yüzden yine bu saçı seçiyorum. Zaten daha uygun bir saç şu an göremiyorum. Şimdi kıyafetlere gelelim. Kıyafetlerde ise arkadaşlar şu an üzerimde olan bir tane sivitim var ayıcıklı. Ama burada yani öyle bir sivit olmadığı için bende olan herhangi bir kıyafetten seçmeye çalışacağım. Mesela bende hangi kıyafetlerden var? Bunların hiçbirinden şu anlık yok. Yani hiç benzeri yok. Tabii ki de aynısı olamaz da hiç benzeri yok anlamında. Şu an yine de bakıyorum. Aslında şu bir sivit ama tabii ki de bu şekilde değil. Bakın bu mesela sivit. Hiç sivit yok dedim ya, sivit var. Mesela bu da bir sivit ama tabii ki de bunlar gibi değil. Bu da aslında bir sivit. Ama böyle de bir sivit değil. Bu da yani aslında bir bu değilmiş, pardon. Pardon, bu sivit bu değilmiş. Ama yani tabii ki de farklı sivit yani nasıl diyeyim? Bu sivitlerin hiçbiri benim sivitime benzemediği için, yani azıcık da olsa benzemediği için o yüzden seçmeyeceğim bunlardan. Bakıyorum normal tişört olarak. Mesela şu an bu gömlek arkadaşlar benziyor ama benimki pembe değil bembeyaz bir gömlek. Yani bu benzeyebilir. Belki bu olabilir. Devam edelim başka benzeyen var mı diye. Bakıyorum başka benzeyen. Yani şu an yok. Yani yok. Ben böyle bir şey hiç giymedim. Ayrıca giymem de başka. Bunun ben de olduğunu bile bilmiyordum. Şu an gerçekten daha yeni fark ettim. <laughs> Böyle bir şey asla yok. Evet, böyle bir şey yok. Yani belki nasıl diyeyim? Yok, böyle bir şey de yok. Böyle bir şeyim de yok.
Yok yani en iyisi o yine pembe gömlek arkadaşlar. En çok benzeyen o da zaten beyaz olursa benziyor. Şu an arkadaşlar en iyisi bunun beyaz halini düşünün. Aynısı bir de crop olmayan halini düşünün. O şekilde. Şimdi devam edelim ve şöyle askıları da yok. Şimdi geldik altlara. Ben normal arkadaşlar bu gömleğimin altına hep geniş paçamı giyiyordum. Bir tane mavi geniş kot mavi geniş paçam var. Bunun gibi. Aslında bu olabilir. Evet. Yani büyük bir ihtimal bu zaten benim ne diyeyim altlarımdan en çok benzeyeni büyük bir ihtimal bu arkadaşlar aralarında. Yani şu aslında bakın bunun gibi. Daha çok bu yani bu birazcık daha İspanyol paça tarzında gibi ama yani arkadaşlar bunun ve şöyle yanları tabii ki de cepleri olmadan bunun arkadaşlar yine mavi kot halini düşünün. Bu şekilde bu da. Ben evet kemeri de yok benimkinin ama dediğim gibi şu an en çok benzeni bu olduğu için bunu kullanacağım. Tabii ki de zaten tokası olduğu için bir şey takmaya da gerek yok. Normalde arkadaşlar bu kombine saçlarım açık oluyordu. Yani ben bu kombini yaptığım zaman saçlarım açık oluyordu. Ama benim saçlarımın açıklığına da uygun yok. Yani dediğim gibi saçım en iyi buna uygun. Ve kıyafetlerim de en çok buna benziyor. O yüzden ben bunu seçtim. Zaten kafama bir şey takamam. Çünkü burada bir tane toka var. O yüzden arkadaşlar devam edelim. Sonra benim küpelerim var arkadaşlar. Ama benim küpelerim bunun gibi değil. Yani iki tane normal. Bu Bluetooth kulaklık. Hangisi seçsem bilmiyorum ama en çok iyi. Bu zaten bu küpe olduğu için bunu seçeceğim. Bu Bluetooth kulaklık. O yüzden dediğim gibi küpeyi seçeceğim. Sonra eldiven takmıyorum. Ayakkabıya gelelim. Ayakkabıda benim Nike Air'larım var böyle rengarenk olan. Onlardan da şu an yani hiç benzeri yok. Bakın bunlar gibi ama tabii de bunun yükseği değil. Bu kadar yüksek değil. Yani şu an ayakkabılarıma en çok benzeyene bakıyorum ve şu arkadaşlar. Tabii ki de bu şekilde değil ama yine renkli Nike Air. Ama bu şekilde değil. Ama yine de en çok benzeyen bu. Aslında şu da yok bu ama parlak. O yüzden evet en çok benzeyeni bu diyelim şimdi aralarından. Nike Air'larımı giyiyordum ama daha güzeli bu birazcık daha karışık. Evet gözlük takmıyorum. Maske hayır. Evet şimdi arkama da yani bir şey takmıyorum. Sırtıma da çanta takmıyorum. Yani bir tane siyah bulut çantam vardı. Onu da zaten bir yerlere gidersek diye. Bu arada ben bu çantayı hiç takmadım. En çok bunu beğenmiştim hatta demiştim. Çanta çok güzel demiştim. Ama hiç takmadım. Daha şimdi fark ettim. Neyse arkadaşlar işte şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar işte benim gördüğünüz gibi benim arkadaşlar kombinim, yani benim gerçek hayattaki kombinim bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi gömleğimi beyaz düşünün ve saçlarımı açık olarak düşündüğüm zaman normalde hep at kuyruğu gezim için genelliklere göre bakıyorum. Ve bunlar ise arkadaşlar benim yani kıyafetlerime en çok benzeyenlerin aralarından seçtim. Normalde genel olarak arkadaşlar daha rahat kıyafetler giymeyi seviyorum. Tabii ki de güzel kıyafetler de giyiyorum.
Yani her yere uygun kıyafetler giymeyi tercih ediyorum. Bu da arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle benim değişik bir kombinim. Aslında değişik değil, normal kombinim arkadaşlar. Yani bayramda böyle bir şey giymiştim. Evet arkadaşlar, o zaman artık videoyu bitirelim ama ondan önce bir pet seçelim. Aslında benim muhabbet kuşum var. Hatta miniş onunla ilgili videolar da çekiyordum. Bunlar hepsi ama Sultan Papağan olduğu için yani yanıma da alabileceğim yok onlardan. O yüzden hangisini almak isterim? Yani şu an en çok istediklerimin arasından alacağım. Barbie var, Lady var. Pony alabilirim. Evet, şu an en çok aralarından Pony'yi seviyorum. Çünkü ben Pony'yi gerçekten arkadaşlar çok seviyorum ve bence kombinime de gayet uyumlu oldu. Pony'nin zaten saçlarını bir kere çok seviyorum. Ben ilk geldiğinde alamamıştım. Sonradan geldiği zaman almıştım. Evet arkadaşlar, bu da benim pony'm gördüğünüz gibi. Çok tatlı. Üstüne şöyle de binebiliyoruz. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım arkadaşlar videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma arkadaşlar abone olup videoma like atarsanız çok sevinirim. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi PKXD videoları miniş videolarına daha çok izlendiği için yine bugün de bu arada zamanım olmadığı için atamadım miniş videosu. Ayrıca yine yüklenmedi, o yüzden bir nevi yani birkaç gün böyle PKXD videolarıyla devam edeceğim arkadaşlar. Ayrıca PKXD videoları daha fazla izleniyor. Bu yüzden de PKXD videoları çekmeye devam edeceğim. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom dediğim gibi bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoma like atarsanız çok sevinirim. Hoşçakalın arkadaşlar.